Merhaba değerli izleyicilerimiz. Sektörler arası Türkiye turumuz son hızıyla devam ediyor ve şimdi sizlere Eskişehir'den seslenmekteyiz. Eskişehir'de Çankaya Mahallesi'nde Gökdeniz Düğün Salonu'nun konuğuyuz ve yanımızda işletme sahiplerinden Murat Bey bulunmakta. Merhabalar efendim, nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız? Hoş geldiniz.
Çok teşekkür ederim, bizler deyiz. Murat Bey, değerli izleyicilerimize sizi biraz daha yakından tanıtmak için soruyorum. Murat Bey kimdir ve kaç yıldır bu sektörün içinde bulunmaktasınız efendim?
Ee, es- aslen Eskişehirliyim. doksan beş yılından beri e, sektörün içindeyim. Çeşitli salonlarda görev aldım. iki bin on yılından beri de buradayım.
iki bin on yılından beri Gökdeniz Salonu'nla çalışmaktayız, salonunu işletmekteyiz. Gökdeniz Düğün Salonu'ndan biraz söz edelim isterseniz. Gökdeniz Düğün Salonu iki bin on yılı itibariyle kuruldu ve hizmet vermeye başladı dediniz.
Evet.
Vermekte olduğunuz hizmetler nelerdir efendim?
Hizmetlerimiz düğün, nişan, kına gecesi, sünnet düğünleri, yemekli, yemeksiz, özel törenler düzenliyoruz.
Özel törenler düzenliyorsunuz.
Müşterilerimiz
Şimdi ben biraz işletmeci olarak size özellikle salonumuzun bize göre özel yanlarından söz etmek istiyorum. Toplamda kaç kişiyi ağırlayabilme şansına sahibiz efendim?
yedi yüz elli kişiye kadar e, misafirlerimizi ağırlayabiliyoruz.
yedi yüz elli kişiye aynı anda aynı kalitede hizmeti sunmak için bir de uzman ekip gerekli. Kaç kişilik bir uzman kadroyla çalışmaktayız?
Tabii profesyonel e, toplamda e, yirmi kişilik bir profesyonel.
yirmi kişilik uzman ekiple çalışıyorsunuz. yedi yüz elli kişiye aynı anda hizmeti verebiliyorsunuz.
Evet.
Bir özelliğiniz gördüğümüz kadarıyla direksiz bir salon. Oldukça da yüksek, havalandırması gayet güzel.
Evet, inşa edilirken bu özellikle dikkate alındı. Yani direksiz olması, herkesin oturduğu yerden e, düğünü izleyebilmesi açısından asma katımız mevcut.
Bir asma katınız mevcut. Bunun dışında bir gelin damada özel bir locası var. Yine bir orkestraya ait bir kısmı pistimiz var.
Evet.
Oldukça geniş bir katılımcı e, alanı diyelim. E, bizim şimdi aslında biliyorsunuz bu sektörde sizler gibi hizmet veren yüzlerce firma bulunmakta.
Evet.
Özellikle değerli müşterilerinizin sizi tercih etme sebebi sizce nedir? Sizin diğerlerinden farkınız nedir efendim bu özelliklerin dışında?
E, fiyatlarımız bir kere e, verdiğimiz hizmete göre çok ekonomik.
Hı hı.
Yani e, diğer salonlara göre ya, fiyat politikamız çok uygun.
Uygun bir fiyat politikası uyguluyorsunuz. Hı hı.
Artı düğün programını elimizden geldiği kadar geniş tutmaya çalışıyoruz. Yani e, müzik, müziği sürekli veriyoruz. Yani sadece takı töreni haricinde sürekli müzik, işte solistimiz programları.
Hı hı. Birinci sınıf hizmet, kalite, içecekler ve yiyeceklerle ilgili de kısaca ikramlarınızda
Birinci sınıf e, hizmet veriyoruz. Tabii onlara çok dikkat ediyoruz. Ee, özellikle kuru pastamız, yemekliyse yemeklimiz, aşçılarımız, işte pastacılarına göre taze günlük getiriyor.
steril, temiz ortamlarda.
İçeceklerimiz birinci sınıf.
Hı hı.
İşte koladır, meyve suyudur.
Ee, ben e, biraz da salonunuzun özelliklerinden bahsederken e, sadece hizmetleriniz, ikramlarınızın dışında yani uzun yıllardır bu işi yapan profesyonel bir işletmeci olarak sizi görüyorum. Yani bir profesyonel işletmeci olarak size talep çıkartan, sizden e, anlaşmaya gelen düğün sahipleri, gelin damat adayları size geldiklerinde salon olarak onlara bir takım ikramlarınızın olduğu, hediyelerinizin olduğunu da biliyorum. Biraz da bunlardan söz eder misiniz?
E, kuaför hizmetimiz var. Gelin başını biz üstleniyoruz.
Hı.
E, otuz altı adet fotoğrafını biz hediye olarak veriyoruz. iki saatlik video kaseti, e, onu da e, paket içinde hediye veriyoruz.
Hediye veriyorsunuz. Kısaca gelin damatın ilk hediyesini sizler veriyorsunuz takı öncesi yani.
Yani biz vermeye çalışıyoruz.
Yani bu oldukça güzel bir e, bana göre sunumdur yapmış olduğunuz. Size gelin damat salonu kiralamak için geldiğinde salon ücretinin içerisinde bir gelin damat başı sizden oluyor gelin başı.
Evet. Evet.
Bunun dışında e, otuz altı adet fotoğraf diyorsunuz ki çok iyi.
Evet, o da hediyemiz.
E, ayrıca da iki saatlik bir kayıt, video kaydı, o da size ait.
O da bize ait.
Yani kısacası gelin damat salonunuzu tuttuğunda ekstra dışarıya çok fazla masraf etmiyorlar.
Aynen öyle.
E, konum olarak da otopark alanınız oldukça geniş. Size gelen misafirlerin arabalarını park edebilecekleri çok geniş bir alana sahipsiniz.
Evet.
Birçok salonda olmayan bir özellik de bu.
Tabii ki yani çünkü artık son yıllarda otopark sorun. Biz de ona göre önlemlerimizi aldık. Ee, düğün sahiplerine, misafirlerine otoparkımız mevcut.
E, değerli müşterileriniz genelde sizi nerelerden gelip ziyaret ederler? Nerelerden size talep çıkar efendim?
Özellikle yakın çevre olmak üzere yani Eskişehir'in tüm mahallelerine, tüm kesimine, e, hatta şehir dışlarında, çünkü oğlan tarafı kız tarafı farklı olabilir.
Hitap edebiliyorsunuz.
Şehir dışlarına da e, hizmet vermekteyiz.
Hitap edebiliyorsunuz.
Tabii hitap etmekteyiz.
Size ulaşmak istediğinde değerli e, müşteri adaylarımız, size ulaşabilecekleri bir web siteniz var.
Tabii ki.
Telefonlarınızı zaten bildireceğiz değerli izleyicilerimize.
Evet.
Bu şekilde size ulaşma imkanları da olacak.
Evet. Web sitemizde sürekli güncellenecek.
Şimdi Murat Bey, hı hı.
E, değişimler, paketlerimiz, kampanyalarımız sürekli orada yayınlayacağız.
Şimdi Murat Bey, biraz da ben bugüne kadar sizinle çalışmış olan değerli müşterilerinize bir mesajınız var mı? Onu öğrenmek istiyorum öncelikle. Kendilerine mesaj olarak
Bizleri tercih ettiği için teşekkür ediyoruz kendilerine. Yani bize reklamlarını da yaptılar. Burada düğün yaptılar. E, akrabalarını gönderdiler. Tekrar biz onlarla bir, bir araya geldik. E, bunun devamlılığı için, hizmet vermek için sürekli
hizmet vermek için de beklersiniz kendilerini. E, zaten müşteri portföyü de zannediyorum ki bir gelenin bir başkasına tavsiye yöntemiyle sizin portföyünüzü de oluşturuyorsunuz.
tabii ki yani burada her düğüne gelen e, programı görünce, hizmeti görünce memnuniyetini görüyor ve burada misafirlerimize tekrar biz düğün e, yapabiliyoruz.
Memnuniyetini ifade ediyorlar. Bu şekilde de portföyünüz genişliyor.
Aynen.
Yaklaşık yüz küsür düğün zannediyorum yılda yüz küsür düğün gibi böyle bir sayıya ulaşmışsınız.
Tabii yüz düğünü geçiyoruz. Evet.
E, zaten bölgede bilinen bir esnafsınız. Yani hem işletmeci olarak hem salon olarak da bölge insanı sizi tanıyor ve saygın bir yeriniz var. Şimdi efendim ben bugüne kadar yaptığınız olumlu çalışmalarla e, bölgede zaten tanındığınızı söylüyorum. E, bugünden sonrasına biraz değinmek istiyorum. İleriye yönelik bir plan ve projemiz var mı efendim?
İleriye yönelik yani e, nasıl diyeyim, teknolojiye, gelişmelere biz açığız. Sürekli yeniliklere açığız.
Hı hı. Hı hı.
E, düğün salonunda organizasyonlarımız, işte sanatçılarımız, sürekli bunları geliştiriyoruz. Yani daha iyilerini, daha güzellerini yapmayı, daha iyisini sunmak için çalışmak.
Hizmetin daha iyisini sunabilmek için, yani kaliteden ödün vermeden ileriye yönelik gelecek olan değerli müşterilerimize, misafirlerimize gerek teknoloji olarak gerek hizmet olarak daha kaliteli ürünler sunabilmek, daha kaliteli de yaklaşmak adına takip ediyorsunuz.
Evet, bunlar, bunlar için sürekli çalışıyoruz.
Murat Bey, bize zaman ayırdınız. Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Ben e, bu arada sizlerle tanışmamış olan değerli izleyicilerimize de bir davet çıkarmak istiyorum izin verirseniz.
Değerli izleyicilerimiz, Eskişehir Çankaya Mahallesi'nde Gökdeniz Düğün Salonu birinci sınıf hizmetiyle güler yüzle, samimi ortam, güvenilir bir ortam her şeyden önce ve kaliteli hizmet için sizleri bekliyorlar. Tercih etmeniz halinde mutlak Gökdeniz Düğün Salonu'na geldiğinizde söylediklerimizin aslında çok da fazla gereği kalmadığını sizler de göreceksiniz. Efendim çok teşekkür ediyorum. Çalışmalarınızda başarılarınızın devamını diliyorum.
Biz teşekkür ederiz. Biz teşekkür ederiz.
Değerli izleyicilerimiz, sektörler arası Türkiye turumuz son hızıyla devam edecek. Eskişehir Gökdeniz Düğün Salonu'ndan size aktaracaklarımız şimdilik bu kadar. Şimdi söz merkez stüdyolarımızda efendim.